Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Hisar Mahallesi'ne sizlere arkamda görmüş olduğunuz bu tek bir arsa içerisinde yapılmış dört adet bitişik nizamdan oluşan, lakin bizim sağ tarafta arka cephede kalan müstakil havuzlu villamızı bugün sizlere tanıtacağız. Arkadaşlar villamız sıfırdır. Hiç oturan olmadı. İlk sahibi siz olacaksınız. üç artı bir açık mutfaktan oluşan, kendine ait bahçe, veranda ve havuz alanı bulunan bir villa izleyeceksiniz. Satış rakamımız altı milyon sekiz yüz elli bin T L'dir. Bu rakam üzerinden tabii ki de pazarlığımız mevcuttur. Şimdi burası bizim gördüğünüz gibi ön taraftaki yolumuz, ön cepheye bakan yolumuz. Ee, buradan en yakın denize, plaja, yani ortalama hatta şöyle söyleyeyim size Altınkum e, plajına, Altınkum'a, üçüncü Koy'a, marinaya, Çamlık'taki yere, bunlara erişim sağlamak isterseniz şu yolun devamından liman yoluna çıkıyoruz. Liman yolundan da dümdüz aşağı indiğimiz takdirde ortalama yedi yedi buçuk kilometre mesafeyle denize erişim sağlıyoruz. Burada aracınız olması gerekiyor. Herhangi bir dolmuş hattı geçmiyor buradan. Bir kendine, kendinize ait bir aracınız kesinlikle olması gerekiyor. Didim'in çarşısına, merkezine, Cumhuriyet Caddesi'ne ise ortalama üç buçuk kilometrede buradan mesafemiz var arkadaşlar. Şimdi villalarımız burada. Hemen girişimizi yapalım. Burada iki adet villa var. Önlü arkalı. Ee, ilk villamız burası. Ön taraftaki villamız. Kapılar farklı. Bakın iki tane kapımız var. Biz sağ taraftaki kapıyı kullanıyoruz. Eğer e, ben komşuyla anlaşamam, benim komşu ilişkilerim iyi değil ya da yan taraftakinin benim kapımdan aynı kapıdan geçmek istemeyiz diyorsanız şuradan ortada zaten çizgi belli. Buradan arkadaşlar bir alüminyum korkuluk çekersiniz. Sınırımız bellidir. Bakın burada gördüğünüz gibi bir betonumuz var. Sınırımız buradadır. Bu sınırdan itibaren bir alüminyum korkuluk da çekerseniz ikinizin de girişleri, yani ikisinin de girişleri tamamen farklı olacaktır. Şimdi bizim sınırımız buradan başlıyor. Zaten yerimiz, duvarımız belli. Buradan öte komple arka tarafa doğru giden alan ve buradaki havuz alanı bize ait arkadaşlar. Şimdi e, asıl satılık olan villamızın cephesini bir bakalım, inceleyelim. Şöyle bir dış cepheyi görelim. Ee, gördüğünüz gibi iki buçuk kattan oluşan teraslı, bölgedeki hemen hemen e, nadir teraslı yerlerden bir tanesi arkadaşlar burası. Şurada bir kamelya alanı var. Ee, yani kamelya alanı yapabileceğiniz bir alanınız var. Ee, oturma grubu, bahçe mobilya takımı atabilirsiniz. Ortalama on sekiz veya yirmi bir metrekarelik, enine doğru geniş olduğu için yüzebilirsiniz. Küçük gözükse de enine doğru mesafesi fazla olduğundan dolayı rahat edebileceksiniz arkadaşlar bu havuzda. Ee, dediğim gibi on sekiz yirmi bir metrekarelik bir de havuzumuz var. Şimdi evimizin içerisine doğru geçişimizi sağlayalım. Evde elektriğimiz yok. O yüzden bazı yerler karanlık çıkarsa kusura bakmayın bunun için. Ee, biz daha önceden de geldik buraya. Daha önceden de çekim yapacaktık. Işık yok diye geldik ama e, artık Yani çekim yapacaktık, ışık yok diye çekemedik. Gittik. O yüzden şimdi ne yapıyoruz? Ee, geldik yine tekrardan bir çekimimizi yapmak istedik. Şimdi kapıyı açtık arkadaşlar. Kapıyı açtığımız gibi yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramiklerden oluşmaktadır. Televizyon için televizyon ünitemiz buradadır gördüğünüz gibi. Ön taraftaki kapılardan çıkışımız var. Buradan direkt bahçe alanına, veranda alanına, havuz alanına çıkış sağlayabiliyoruz. Tavana baktığımızda düz tavan bir model yapılmış. E, alçıpanları çekilmiş, e, asma tavanları yapılmış, spot aydınlatmalar atılmış, led aydınlatmalarımız yine mevcuttur. E, burada bir mutfağımız var. Mutfak alanı oldukça geniş, güzel. L şeklinde gelen bir mutfak alanı yapılmış. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, ankastre, bulaşık makinesi hepsinin yerleri mevcuttur. Güzel bir mermerit atılmış. Tezgah arası fayanslarla bu şekilde sağlanmış. Ortalama arkadaşlar ortalama kırk kırk beş metrekare arasında değişkenlik gösterebilecek bir salon mutfak alanımız var burada. Merdiven altına gelen standart lavabomuz mevcuttur. Orayı da şimdi görelim. Bir adet klozetimiz, bir adet de Hilton lavabo takımımız bulunuyor. Hemen üst katımıza doğru çıkışımızı sağlayalım. Üst katta bizleri iki tane oda, bir tane ortak kullanım banyo, lavabo karşılamakta. Görüntü nasıl? Görüntü güzel mi? Tamam. Şimdi biraz karanlık olduğu için tereddütteyim ama e, güzel gözüküyormuş. Şimdi girişimizi yaptık arkadaşlar. Burası ortak kullanım banyo lavabo alanı. Buraya çamaşır makinesi ve termosifon için yer bırakılmış. Hemen sağ tarafıma döndüğümde size göre sol tarafta güzel bir duşakabinimiz var. Beyaz ve siyah fayans renklerinden oluşan bir e, banyo lavabomuz var. Kapının arkasında da hemen bakalım Visan markanın gömme rezervuarı bulunuyor. Burada da Neverge markanın bir batarya sistemi, aynı zamanda aynalı çekmeceli bir Hilton lavabo takımı da bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar ilk odamızdan başlıyoruz. Şimdi yerler parke görünümlü seramik olarak yapılmış gördüğünüz gibi e, parlak bir model seçilmiş. Süpürgeliklerimiz de aynı model olarak yine mermer dönülmüş. Burada bir penceremiz, burada bir kapımız. Bu kapıdan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız bulunuyor. Bu balkon alanından havuz alanına bakabiliyoruz. Arka tarafımızda arsalarımız var. Şu anda boş olarak gözükse de günün birinde illaki buraya yer yapılacaktır. Yani arka tarafımızdaki boş olan araziler imarlı arsalardır arkadaşlar. İmarlı villa arsalarıdır. Kapıyı kapatalım. Şimdi burası ortalama on on bir metrekarelik tam kare şeklinde gelen bir odadır. İkinci bir odaya geçelim. Ana yatak odası olarak kullanabileceğimiz oda burasıdır. Bu odamız da ortalama on üç on dört metrekare civarında gelen bir odadır arkadaşlar. Yatak başlığı için tasarlanan yer burası. Şuradaki duvara güzel bir e, tavana kadar gelen giysi dolabı ekleyebilirsiniz. Televizyon için burada yine bir alanımız var. Gördüğünüz gibi televizyonunuzu da tam karşıya koyarsınız. Yan tarafa da güzel bir makyaj dolabı, şifonyer eklerseniz eğer güzel bir oturum sağlayabilirsiniz evinizde. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. En üst katımızda da bizleri bir ortak kullanım banyo lavabo karşılıyor. Bir tane odamız, bir tane de terasımız var. Öncelikle buradaki banyo lavabodan başlayalım. Şimdi buradaki banyo lavabo ile beraber evimizde toplamda iki banyo üç V C oldu arkadaşlar. Burada tek cam atılmış gördüğünüz gibi. Tek tarafı sabitlenmiş. Burada bir duşakabinimiz. Yine Visan markanın gömme rezervuarı, bataryalar yine aynı. Direkt arkaya gidebilirsin Efe. Orada bir tane odamız var. Son odamız. Bu odamızda arkadaşlar bakın tavanı gayet güzel. Çok basit bir tavan değil. Ortalama yine on üç metrekare civarında gelen bir oda da burada mevcuttur. Bütün odaların iç kullanımları hemen hemen aynı metrekarelerde. Sadece bir tane küçük oda vardı en başta gezdiğimiz. Diğer odayı yatak odası. Burayı da misafir odası olarak tasarlayabilirsiniz. Şimdi evin bir güzel tarafı e, koridor alanından, ortak kullanım koridor alanından da teras alanına çıkışımız var. Odanın içerisinden de teras alanına çıkışımız var. Şimdi terasımız enine doğru çok geniş olmasa da boyuna doğru bayağı uzunlamasına gelen güzel bir teras alanı var arkadaşlar. Artık balkon da diyebilirsiniz, teras da diyebilirsiniz. Hafif şöyle çevirirsem burayı da gösterelim. Hemen hemen şuraya kadar da devam eden küçük bir alanımız var. Orada da ısı pompası yerimiz var. İstersen şöyle bir dönelim. Şu arkamızdaki manzarayı bir alalım. Arkada yeşilliklerimiz var. Boş olan arsalarımız var. Karşı tarafta deniz gözüküyor. Aslında o denizi de bir yakınlaştırabilirsek güzel olur Efe. Şöyle ufaktan bir dön istersen. Ee, güneş birazcık belki etkileyebilir bizi. Bir ikisi alıp şöyle bir yakınlaştıralım. Hem güzel bir gün batımı manzaramız hem de denizi gördüğümüz güzel bir alanımız var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Yani günün bu saatlerinde buraya çıkarsanız gün batımını rahat bir şekilde burada izleyebilirsiniz ki şu anda güneş mesela daha tepede. Bakalım saat kaçmış? Şimdi on beş dakikası falan var. on beş yirmi dakika sonra bayağı aşağı inecek. O güneşin kızıllığı, işte güneşin denize o kızıllığın yansıması, gün batımı keyfi buradan harika oluyor zaten. Güneş tam olarak karşı taraftan batmaktadır. Evet arkadaşlar, Teras alanımızla beraber bir teras, üç tane oda, bir tane de açık kullanım salon, mutfak alanımız vardı. Evimizde iki tane banyomuz, üç tane de W C'miz bulunmaktadır. Kendimize ait e, bahçe, veranda ve havuz alanı bulunmaktadır. sıfır bir villadır. İlk sahibi siz olacaksınız. altı milyon sekiz yüz elli bin T L satış rakamımız vardır. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.